Ben size şunu soracağım. Amerika'da büyük başarılar elde ettiniz. Üniversitelerinde ders verdiniz. Yale Üniversitesi'nde ders verdiniz. Ama Amerika'yı sevmiyorsunuz.
Hayır, şunu söylemek istiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Onun için kitaptan bahsettim. Çünkü bunların hepsi orada var. İlk defa var. Yani.
Hocam kitap e,
Şimdi şu bakımdan. Şimdi ben Amerika'ya, aman Amerika'ya gideyim diye hevesli falan gitmedim.
nasıl gittiniz peki?
Benim okulu, ben Türk Eğitim Derneği Yenişehir Lisesi'ni bitirdiğim zaman birinciymişiz. Bunlar bize işte birkaç kişiyi böyle Amerika'ya göndermeye kalktılar o zaman. elli üçte falan. Ben dedim ki Amerika'ya gitmem. Niye? Çünkü ben kırk yedide Ankara'nın Amerikan işgali altına girdiğini, harbe girip kaybetmediğimiz halde gözümle görüp yaşamışım.
Böyle bilinçli ve siyasal bir tavır koyuyorsunuz.
Ve çok kızmışım. He, çok kızmışım yani.
Lise mezunusunuz.
Yani Amerikan askerlerinin, benim şehrim Ankara. Ben Ankara'nın çok eski yerlisiyim Ankara. Selçuk Ahiler'den beri. Karacabey. Anne tarafım. Sultan ikinci. Murad'ın damadı. Tabii onlara layık olmaya çalışıyoruz. Övünmüyoruz onlarla da. Şimdi biz ikinci Dünya Harbi'ne girmemişiz. Harbi kaybetmemişiz. Ve benim şehrimde ben ilkokuldayken Ankara'ya Amerikan askeri bakıyor. Şehrin başkentin göbeğine büyük Amerikan üssü yapılıyor. Meclis binasının da yanına bahçesinin içinde Amerikan karargahı kuruluyor. Ben daha ilkokuldayken dedim ki İstiklal Savaşı niye yapmışız? Sömürge olacak burası dedim. Ve bu adamlar Ankara'nın her tarafında böyle birkaç yıl, epeyce bir yıl askerler, her taraf Amerikan askeri dolu.
Peki hocam re- reddettiniz, nasıl oldu?
Ya ve oradan yapmadık yani ve yapmadıkları rezillik kalmıyordu. Ve de ben buna infial duyuyordum o zaman.
Nasıl gittiniz peki Amerika'ya?
Ha şimdi şimdi işte illa işte oraya girip, fakat biz anladık ki bizi devşirme yapmak için gönderiyorlar.
Zorla mı götürdüler?
Çünkü orada Amerika'nın en derin oyunlarından biri başladı. Benim okulda başladı ilk. Yani o zamana kadar Türkiye'de İngilizce ile eğitim yapan bir tek Türk okulu yokken bizim okula birdenbire benim bitireceğim sene İngiliz-Amerikan çengeli atıldı. Hatta kitapta isimlerini falan bile yazdık. Kimi gönderdiler, nasıl yaptılar falan. Tabii buradaki işbirlikçilerle. Dolayısıyla buna da infial gösterdi. Şimdi fakat bu da şimdi dediler ki burası kolej olacak. O zaman kolej lafı yok Türkiye'de. Kolej o zaman yabancı misyoner okulu demekti. Bakın. Ve benim okulun adını ki Atatürk bunu tam tersi gayeyle kurmuş. Türk okulu böyle olur diye kurmuş. Bunu böyle yapmaya başlayınca bunlar bizi devşirme yapıp yani bizi Amerika'ya gönderecekler. Biz de gelip Türk çocuklara Türkçe, İngilizce olarak ve bir Türk olarak kimya mimya anlatacağız. Olur mu böyle şey dedik. O
Yani devşirme sizi Amerika'ya götürüp Amerikalılaştıracaklar ve sizi getirip burada yerli misyoner yapacaklar.
Ulaştıracaklar. Bizi getirip burada yerli misyoner yapacaklar. Ha, tabii ben buna infial.
İnfial ettiniz ama gitmişsiniz sonuçta.
Git. Hayır, gitmem de gitmem diye tutturdum. Fakat o sıra Bizim bir artık rahmetli olmuştur, akraba mı tanıdık mı ne birisi bana nasihat etti. Oğlum dedi, senin bir yarım anan var dedi. Sen de hani bilime falan çok meraklısın. Ona bir şey olursa sen burada da okuyor. Benim aklım fikrim Ankara Fen Fakültesi'nde okumaktı. Veya İTÜ'de.
Hedef oraydı.
Ha, hedef oydu. Bir tek hevesim buydu. O zamanlar zaten herkesin aklı fikri dışarıda değildi. Herkes Türkiye'de bir şeyler yapacağına inanıyordu.
E sonra nasıl götürdüler sizi oraya?
ellilere kadar. Ha, ondan sonra böyle deyince biz de ha sahi filan dediler ki bana, yani nasihat eden. Sen git de bildiğini oku sonra filan. Yoksa hani burada okuyamazsın belki filan.
Git devşirme olma.
Ha olma. Bildiğini. Şimdi ben de ne yaptım? Bizi gönderecek olan kuruluşun başındaki adamın makamında arkasında tepede Türk bayrağı falan duruyor. Yani resim. Ben de ona bakıp içimden bir yemin ettim on yedi yaşında.
Ne dediniz?
Dedim ki burada kalırsam Amerika'nın kölesi olmaktan başka çare yoktur. O zaman anla, o zaman anladım.
Gideyim bari.
Ama kısmet olursa oraya gideceğim. Onların efendisi olacağım ve ondan sonra gelip onlarla burada daha iyi mücadele edeceğim diye yemin edip gittim ve hiç aklımdan çıkmadı.
Müthiş bir şey.
Evet, hiç aklımdan çıkmadı.
E, efendisi oldunuz.
Olduk tabii. Bunlara kaç tane böyle <laughs> profesörmüş, dekanmış, rektör, bir sürü adam yetiştirdik. Avrupa'ya, Amerika'ya, Japonya'ya, Türkiye'ye bile birkaç tane yetiştirdik. Bir sürü adam yetiştirdik. Ondan sonra hayır, yani şimdi onlar tabii yani şimdi biz milletlere de kızmak doğru değildir.
Şimdi gelip onlarla mücadele ediyorsunuz.
Çünkü belki sonradan bu konuya geliriz.
Konuşacağız. Bu anlayışla diyelim, Amerikan anlayışıyla, emperyalizmiyle
Yani evet, yani Amerikan, yani şimdi Amerika'da da görüyoruz ki iyi insanlar var başka.
iyi insanlar var. Hocam hiç girmeyelim hani.
Bir de şu var. Bugün Türkiye'ye yapılanlar, Türk halkına yapılanlar Avrupa halklarına, Amerika'nın kendi ahalisine de yapılıyor. Kim tarafından yapılıyor? Küresel kraliyetçiler diye isim taktığım takım tarafından yapılıyor.
Anladım. Anladım.
Onun için orada da gariban takımı çoktur. Ama bu işleri yapan alçak takımı şu anda orada yuvalanmıştır. Çünkü en büyük ekonomik, siyasi, askeri güç oradadır da ondan.